Ülkenin birinde altın oyuncaklarıyla oynamaya bayılan bir prenses yaşardı. En sevdiği oyuncağı da altın topuydu. Havanın güzel olduğu zamanlar ormanda, ırmağın kenarına gelip altın topuyla oynamaya bayılırdı. Fakat bir gün altın topu parmaklarının arasından... Ha?
Aşağıya bak, sazlıkların içine.
Aa, merhaba küçük kurbağa. Ee, ben altın topumu suya düşürdüm. Onu artık bulamıyorum. Prensesin babası bir terslik olduğunu anlamıştı. Yoksa dev mi geldi diye sordu. Hayır babacığım, dev değil. Sadece küçük, çirkin bir kurbağa. Aldı. Onu bir sandalyeye oturttu. Ama oturtulduğu sandalye yeterince yüksek olmadığı için kurbağa onu masaya çıkarmasını söyledi. İhtiyacın olduğunda sana yardım eden birine sırt çevirmek doğru değildir deyince prenses çaresiz. Kurbağa prens, kurbağa. Ne işin var senin burada?
Ben prensim.
Prens mi?
Evet.
Burada bir kurbağa vardı az önce. Yoksa sen o musun?
Evet.
Bu nasıl olur?
Kötü bir cadı daha önce bana büyü yaptı.
Güzel günlerin de bir sonu vardı tabii. Dev, Gulliver'i halka göstererek artık para kazanmaya başlamıştı. Penceresinden denizi seyrederken ailesini ve maceralarını düşünüyordu. Fakat birden bir şey oldu. Gulliver bitmeyecekti. Teşekkür.
Masal.
Artık dedektifçilik oynamak yok Wilbur.
Artık dedektifçilik yok Wilbur.
Şimdi bunu buraya alayım. Wilbur sessiz ol. Tamam oğlum, şimdi geleceğim. Ah. İlk incelemem için olay yerine gitmem gerekiyordu. Ağaç, ağaç, kalın ağaç dalları, başka bir şey yok. Nerede? Ay, ne yapacağız? O zaman onu yerine götüreyim değil mi? Götürsem olur bence. He. Dur bakalım. Şşt, oğlum sakin ol. Sakin ol Çomar. Senin hikayesini merak ediyorsunuz ha? Öyle mi? Neyse ki ben dinlemedim de yaşadım. Ben Oz hikayesini yaşayan Dorothy. Pencereyi açtığımızda üç erkek, bir kadın bize doğru geliyorlar. İyi giyimliydiler. Aslan, ormanların kralı aslan. Benim kucağımdaki Toto'yu görünce bir kükredi. Sonra hemen teneke adam dedi ki, hey sen, kocaman bir aslan olmuşsun. Ormanı yönetiyorsun. Utanmıyor musun küçücük köpeğe kükremeye? Güçlü, cesaretli bir aslan değilim. Çok korkağım. Madem Oz'a gidiyorsun, ben de geleyim de bana cesaret versin dedi. Ve kötü cadıyı yok edin dedi. Nasıl yapacağız dedi. Eğer o cadıyı yok etmezse kendisini büyücü gibi kanıtlamış. Ardından Dedi ki ben büyücü değilim. Size böyle bir yardım edemem.
Saraydan kovduğu kötülük cadısıymış. Güzel prensesin yanına iyilik perisi de gelmiş. Fakat onun da yapabilecek bir şeyi kalmamış. Güzel prensesi yerinden almış ve bir yatağa yatırmış. Uyuyan güzeli görmüş ve onu görür görmez aşık olmuş. İyilik perisi prensi görünce hemen onun yanına gelmiş. Onu yanağından öp ve prenses hayata dönsün demiş. Prens onun dediklerini yapmış, uyuyan güzeli yanağından öpmüş ve onu hayata döndürmüş. Prensesin babası kral, prens ve prensesi evlendirmiş. Hayatlarının sonuna kadar mutlu yaşamışlar. O küçücük yaratık büyümüş, büyümüş, büyümüş ve devasa bir cin olmuş. Ben çok güçlü bir cinim. Benim gücüm her şeye yeter demiş. Başına gelenleri bir bir anlatmış. Oduncu o kadar çok mutlu olmuş ki çünkü artık oğlu eğitimine devam edebilecekmiş. Ve gerçekten de öyle olmuş. Yıllar geçmiş, oduncunun oğlu okulundan mezun olmuş ve biliyor musunuz? Çok iyi bir doktor olmuş.
Teşekkür ederiz. Masalımızı beğendiniz mi çocuklar?
Asla ben Nasrettin Hoca ile Keloğlan masallarını izlemek isterdim.
Uyan Güzeli masalları izledim. Kahramanlık kattı.
E, Boğaçan'ın bu kahramanlığını sevdim. E, herkesin korktuğu bu, herkesin korktuğu bu, bu koca yiğitlerin korktuğu bu boğayı yere serdi.
Ee, zaman keyifli anlar geçirdik. Ee, farklı şeyler yaptılar. Mesela kırmızı başlıklı e, kız hikayesinde kurt iyi kalpli oldu. Ee,
Evet, e, güzel bir çalışma oldu gerçekten e, çocuklar için. E, çocuklar e, sizlerle birlikte e, hem eğlendiler hem öğrendiler. E, uygulamalı olarak gördüler ve mutlu bir zaman geç, güzel bir vakit geçirdiler.
Sihirli bir tane kitap vardı işte. Elinle çeviriyorsun. Manyetik.
Bir tek Tepegöz ve Alaaddin Sihirli Lambası'nı dinledik ama şimdi Şahmeran'a gireceğiz. Çünkü bugün Dünya Masal Anlatma Günü yirmi iki Mart. Şey, onlar her zaman anlatabiliyor ama diğer işte annemiz babamız falan elektrikler kesildiğinde her zaman anlatabiliyor ama teknolojik aletler öyle her zaman anlatamıyor.
Benimkisi de aynı. Bir tek e, şu değişik işte elektronik aletlerin böyle şarjı falan var ama annem, annelerimiz daha güzel anlatıyor.
Evet, bazen.